Tung tung sahur kartları.
Tung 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 sahur.
Hepsi bizim olacak.
Hey durun bakalım. Kaç yıldızınız olduğunu söyleyin.
Sadece bir tane.
Benim de öyle.
O zaman seçebileceğiniz kart tek bir tane kart. O da Tung Tung Sahur'un kartı.
Ama burada 5 yıldızlı ballerina cappuccino var.
Onu istiyorum, onu alacağım. Niye gelmiyor?
Çünkü yıldızın yetersiz. Tung Tung Sahur kartını seç ve başla görevlerine. Ne kadar yıldız toplarsanız o kadar yıldızlı karaktere erişirsiniz.
Aa, iyi be, tamam.
O zaman seçmekten başka çaremiz yok.
Seçtim. Şimdi bu kartı ne yapacağız Nub amca?
Havaya fırlat.
Baba sopamın tadına bakmak ister misin?
Oğlum uzak dur la. O sopayı benden uzak tut. Arkadaşlar sizler de diğer Tung Tung Sahur yıldızlı karakterlerini alabilmemiz için
Şimdi videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun, bildirimleri açın.
şimdi kontrol ediyorum. Ana, hiç kimse videomuzu beğenmemiş, abone olmamış.
Neden bizi üzüyorsunuz arkadaşlar? Hadi lütfen.
Ben arkadaşlarımıza güveniyorum. Onlar bize destek olur. Nub amca, eğitim alanımız burası mı la?
Görmüyor musun? Yazıyor ya.
Birinci eğitim atış diyor.
Sopayı mı atacağız yoksa?
Ne bileyim ben be.
Ne yapıyorsun lan? Niye sopanı bana vuruyorsun?
Vuramıyorum ki. Aa, dur bir dakika, burada bir tuvalet varmış. Ne güzel valla, çok serin.
Hey iş eğitimlerinizi yapsanız oğlum. Yıldız toplamayı düşünmüyor musunuz?
Doğru söylüyor.
Tamam be tamam. Sandıkta ne var? Ha, revolver tamam. Benim babam çok uzun yıllar önce askerdi ve atıcılığı çok güçlüydü. Şimdi hedefi tam ortasına vuracağım.
Baba sen emin misin dedemin atıcı olduğundan? <laughs> İyi buradan.
Bu imkansızdı, bir de sen vur.
Çekil de gözün nişancı görsün.
Küçük zombi hedefi tam ortasına vurdu. Nub amca, burada bir hata olmalı. Ben Yani vurmam gerekiyordu.
Ha, size söylemeyi unuttum. Kartı kullandığınız zaman o karakteri yeteneklerini de almış olursunuz. Yani Tung Tung Sahur'un atıcılığı kötüyse o bedenine işlemiştir.
İyi o zaman ben nasıl vurdum?
Seninkisi şans.
Aa, Noob amca, ben 1,5 yıldızlı Tralero Tralala kartını istiyorum.
Veremem, üzgünüm. Tung Tung Sahur'dan yıldız getirmelisin. Görevini tamamladığına dair.
Onu ben nereden bulacağım şimdi? Aynen köyde bir yerde görmüştüm.
Şu arkada bir yerde olacaktı.
Tung tung sahur. Hoş geldin.
Lütfen bize görev tamamlandı kağıdı verir misin?
Baban tamamlayamamış. Lütfen beni mazur gör. İyi tamam, bir daha olmasın. Çok teşekkür ederim sana Tung Tung Sahur. Bu iyiliğini hiçbir zaman unutmayacağım. Al Noob amca, işte görev tamamlandı kağıdımız.
Tebrik ederim. 1,5 yıldız değerinde Tralero Tralala kartına erişimin açıldı.
Al gitsin.
Tralero tralala. Babam seni istiyor. Ya bombalı seni gel seni yiyeceğim. Ne oluyor la?
Ana bu kadar çok pitbull nereden çıktı? Pitbulllar suyumuzun tadına bakın.
Tralero tralala, seni babam istiyor. Ne yapacakmış la baban?
Biz sizi tanımayız etmeyiz koçum.
Ana bu tralero tralala kart ne kadar güçlüymüş la.
Nasıl da pitbullları kıstırdık ama.
Çok iyi yaptık valla. Şimdi sıradaki eğitimimize geçebiliriz. Bakalım ne yazıyor? Ana yüzme.
Bu tam olarak bizim işimiz cımbırlop.
Ana şuna bakın. Tralero tralala zaten köpek balık gilden olduğu için arkadaşlar böyle hıp hızlı yüzebiliyor.
Bu eğitimi de tamamladık.
Ama burada bir eğitim daha var. Uçuş mu? Tralero tralala uçabilir mi?
Deneyeceğiz, göreceğiz.
La bu da zıplayamıyor bile la. Yok yok, bunda umut falan yok. Ana bu kartı devre dışı bırakmalıyız. Noob amca gerekli yıldızı ver. 2 yıldızı alıp Bombardino Krokodillo'yu kartını almalıyız.
Tralero Tralala'dan yıldızı getirmelisiniz.
Tamam.
Bu Noob amca her seferinde çok şey istiyor. Tralero tralala. Hey, biz senin için eğitimi tamamladık. Demek öyle. Bir kontrol edeyim. Tamamladığınız gözüküyor.
Bir de yalan mı Gittik sana.
Ben öyle bir şey demedim. Alın yıldızlarınızı. Anne vallahi yıldızları aldık. Teşekkür ederim sana da. Dikkatli olun. Kart yıldızınız yükseldikçe zorluklar da artacaktır.
Aman be açsın.
5 yıldızlı karta ulaşmak için her şeyi yapacağım. Al Nub amca 2 yıldız.
Bombardino Krokodillo kartını hak ettiniz.
Gel babana.
Benim gördüğümü görüyor musunuz Titancı başımını tuvaletler?
Geliyoruz abi. Bombardino Krokodillo tam karşımızda.
Onların bombardıman yeteneğini alacağız. Yürüyün.
Hey, şu karta bakın. Ana ne oluyor la?
Aa, bunlar da kim?
Bombardino Krokodillo uçabiliyor muymuş la?
Tabii uçacak, görmüyor musun kanatlarını baba?
Titancı ben şimdi tuvalet. Derdin ne la senin, ne istiyorsun bizden?
O bombardıman yeteneğini bana vereceksin.
Ha bunu mu istiyorsun, al o zaman bombardıman saldırısı.
Alın size.
Abi kaçalım kaçalım.
Benim kimseden korkum yok. Kaçmayacağım. O bombardıman yeteneğini bana vereceksin. Ah! Lan tüm kardeşlerim ölmüş. Kaçış zamanı bebekler.
Olduğun yerde kal.
Ah!
<laughs> Nasıl da bitirdik işini ama.
Çok iyi bitirdik.
Hey Nub amca. Şimdi sıradaki kartı istiyoruz.
Eğitimi tamamlamadınız ki. Uçuş eğitiminiz vardı.
Ha doğru.
Neyse ki Bombardino Krokodillo sayesinde çok kolay olacak bu eğitim. Sonuçta görüyorsunuz arkadaşlar.
Uçabiliyoruz.
Evet. Buradan da şöyle geçeceğim. İşte son yer.
Eğitim tamamlandı, tebrikler.
Nub amca, şimdi yıldızımızı ver. Çimpanzini bananani kaç yıldızla?
O yüksek kart grubuna giriyor. Tamı tamına 3,5 yıldız değerinde.
Bunlar 2 yıldızdan 3,5 yıldıza geçeceğiz.
Önce Bombardino Krokodillo'dan gereken yıldızları almalısınız.
Aa, getireceğim sana o yıldızları. Bombardino Krokodillo. Siz eğitimlerinizi tamamlayan Bombardino Krokodillolar olmalısınız.
Evet uyuz efendim, yıldızımızı verir misiniz?
Alın işte yıldızlarınız. Anne efendim, burada farklı bir yıldız var. Bu niye mavi?
Yıldızlar yarım kalınca mavi gözükür.
Ha, o yüzdenmiş.
Tamam. 3 yıldız burada. Bir de yarım yıldız. Tamı tamına 3,5 yıldız. Al işte Noob amca. Şimdi şimpanzini bananani.
Bekle bize.
Anne şu muza bakın. Nyom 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 nyom.
Nyam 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 nyam. Çok lezzetli.
Çimpanzini bananani'nin silahları acayip güçlü arkadaşlar ama nedense içimde bir ürperti var.
Benim de sanki ya bir şey olacakmış gibi.
Şimdi ikinci eğitimi zaten yaptık. Ne olmuş lan burada böyle?
Savaşma. Aa, bu sarsıntı da ne?
Ana! Deprem oluyor, zelzele!
Edi, o çimpanzini bananani'yi bana getir.
Çimpanzini bananani gel bak muzun burada. Hey, sarsıntı durdu. Muz kokusu. Ne oluyor lan?
Gel bakalım, muzların burada.
Nyom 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 nyom.
Baba ne yapıyorsun? Muzu sığırsama. Dur nom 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 benim de canım çekti.
Ay, küçük zombi. Bu Venom bizim aklımızı çelmeye çalışıyor. Venom.
Eti, çimpanzini bananani'yi ağla kapatacağım. Ağ saldırısı.
Bu ağlarda ne böyle? Aa! Venom! Beni sinirlendiriyorsun. Önce muzla bizi kandırmaya çalıştın.
Şimdi de A'ya kapatmaya çalışıyorsun.
Siz öleceksiniz. Ben Venom'um. We are Venom.
Aa, göstereceğim sana şimdi Venom'u.
Aa, bu niye ölmüyor? Niye ölmüyor?
Aa.
Hey, Edi kaç!
Aa, kaçamıyorum.
Baba burada da var.
Dur bir dakika, onu ben halledeceğim mi? Ah, tamam. Buradaki de gitti. Başka var mı?
Kalmadı.
Noob amca, bize neden o üçüncü eğitimdeki savaş alanını söylemedin ki?
Konuşmama fırsat vermediniz ki canım.
Oo, tamam, bize şimdi Bone Gambalobu'nun kartını ver.
Uy, 4 yıldız yazıyor.
Şimpanzini bananani'den getirdiniz mi yıldızları?
Yo.
Getirseniz o zaman.
Aa, tamam be tamam, getireceğim. Şimpanzini bana nani?
Babacım afiyet olsun. Nyam, nyam, çocuğum nyam, nyam, ağzıma tıktın lan muzu. Nyam. Nefes alamıyorum. Çeksene lan şu muzu.
Şimpanzini bana nane canını kastediyorsun. Çek şu muzu.
Küçük zombi nasıl da işini bitirdi, hayatını kurtardı. Sağ olun.
Şimdi bize 4 yıldızımızı verir misin? Teşekkür ederiz.
Doğru, bizim bir yıldızımız vardı sende. Maymun iştahlılar sizi alın bakalım. Oy, 4 yıldız. Çok teşekkür ederim şimpanzini bana nani.
Bonikambala bu bekle bize.
Noob amca al yıldız görsün gözün.
Oo, bereket versin.
Hadi bakalım gel buraya.
Bom bom Benigo seni o kanatlarını vereceksin.
Hayır, kanatlarımsız ben yaşayamam. Başka bir şey iste.
Kanatlarını babama takacağız. Babam o kanatlar sayesinde jetpack kullanmak zorunda kalmayacak. Getirin şunun kanatlarını.
Ya ne kadar eğlenceli.
<laughs> Bataklık gibisi yok.
Iy, çok kötü kokuttunuz be.
Ne yapayım Nib amca? Hayat böyle. Kurbağalar da böyle eğleniyor.
Bir de eğlencemizi kıskanıyor. Aa! Ana la!
Bonbon bunu kuşunu değil mi suyun içindeki?
Kanatlarım olamaz.
İyi, ne oluyor burada?
Lan bu Boneka Ambala bu. Sen de nereden çıktın?
Armoru Titan Speakerman. Arkadaşımıza ne yaptığını söyle çabuk.
Onun kanatlarını alacağım. Roket saldırısı. Geber.
Allah! Peşimden roketler geliyor. Aa, sen bu sefer bittin lan.
Roketlerimin bittiğini mi sandın ha?
Allah! Yakaladı beni. Peşimden bir sürü roket geliyor. Küçük zombi neredesin la?
Babamdan uzak dur.
Oo, sen nereye saklanmıştın küçük zombi seni?
Aferin küçük zombi, iyi yere saklanmışsın oğlum. Hadi şunun işini bitirelim.
Hayır! Armara Titan Speaker beni öldürdüler.
Adamsınız siz. Bu ne kambala bunlar. Size hayatımı borçluyum. Merak etme, bir İskender söylersin ödeşiriz la.
1,5 yerim ben ama tüyü yağla.
Tamam tamam, size İskender yedireceğim. Küçük zombi çekil oradan da şu hücreyi kıralım. Ah! Yavrulayım yavrulayım, sonra görüşürüz Bonika Bulay.
Ana ne güzel uçup gidiyor değil mi baba?
Aynı özgür bir kuş gibi. Keşke biz de öyle uçup gidebilsek. Önemli amca. Artık bizi şu 5 yıldızı kartı ver.
Hak ettiğinizi düşünmüyorum.
Nasıl düşünmüyorsun? Her şey onun içinde.
Ballerina Cappuccino ile konuştunuz mu hem siz?
Doğru konuşmadık, doğru.
Lan hayırsızlar, ben buradayım.
Bonekambala bu.
Doğru ya, senin yanına gelecektik. Ballerina Cappuccino'nun kartını bu kadar çok mu istiyorsunuz?
Evet.
Bu yıldızları alın. Tamı tamına 5 yıldız.
Çok teşekkürler Bonekambala bu. Ballerina Cappuccino. Lan küçük zombi nereye gittin la?
Almıyoruz mu kartı?
Benim onayım olmadan nasıl alacakmışsınız ha?
Doğru ya. Ballerina Cappuccino. Lütfen bize gücünü ver.
Onu zaman gösterecek.
Şifreli şifreli konuşmalar. Noob amca al şu 5 yıldızı.
Onayı aldınız mı?
İyi aldık.
O zaman alın bakalım.
5 yıldız gel buraya.
Oo, ne kadar güzel sıcacık kahvem var, içmek ister misin?
Tabii yudum alayım. Oo, vallahi çok güzel white chocolate mocha mı la bu?
Yok, fetişiz.
Allah Allah, sanki bana tadı öyle geldi. Ama bir sıkıntı var. Noob amca! Neden bu karakterin güçlerini kullanamıyorum?
Belli ki Ballerina Cappuccino sizi kabul etmedi. Kartı hak etmediniz.
Bu ne olay? Tüm eğitimleri vaktinde yapmıştık.
<laughs> Bunun için her şeye uğraşmıştık. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
İlk şu anda ve sonunda video çıktı. Tık ya tık ya.
Tıkla tıkla, tıklayıp izle. Hoşça kal.
Bye bye.